Ana bugün bayram, geldik yanına. Öpmek istiyoruz, ellerin nerede? Biraz sevinseydik sanki uçardın. Basardın bağrına, sevgi saçardın. Bayramlarda hep rengarenk açardın. Solmuş bu çiçeklerin, güllerin nerede? Her dem kapımızda, bacamızdasın. Her dem kalbimizde, canımızdasın. Çok yakınımızda, yanımızdasın. Gelmek istiyoruz, yolları nerede? Torunların gelmiş görememişsin. Berhurdar olasınız diyememişsin. Neden bayramlığın giyememişsin? Hani yeşillerin, alların nerede? Sen ki biz gelince asla susmazdın. Selam verdik sanki kulak asmadın. Kucaklayıp hem bağrına basmadın. Hani kanatların, kolların nerede? Anasız bayrama nasıl dayandı? İnşallah kabrinde kandiller yandı. Dolu dolu geçen yılların nerede? Nerede kızım yılların? Uçtu gitti işte, uçtu gitti.